Evet, herkese merhabalar. Kova Burcu Konu kanalına hoş geldiniz. Sevgili balıklar ve yükseleni balık olanlar, Ay burcu balık olanlar. Evet, sevgili balıklar, haftalık açılıma hoş geldiniz. Dileklerinizi tutun. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi, teşekkürlerinizi bekliyoruz. Evet, bakalım sevgili balıkları neler bekliyor bu hafta. Evet sevgili balıklar. Öncelikle astrolojik olarak şunu söyleyebilirim. E, fala başlamadan önce. Birçok e, girişimde bulunacaklar sevgili balıklar. Bununla ilgili bir güveneceği liman olacak. Hem iş anlamında hem ikili ilişkiler anlamında. Ailesel konular ve balık burçlarının sakinliği, kafalarını dinleyebileceği, güven duyabileceği insanlarla işbirliği yapacaklar. Bu dönemde çok güzel kazançları olacak. İyi bir dönemdeler çünkü balık burçları. Şimdi çok, çok büyük bir yol var dışarı sevgili balıklar. Yani siz bu yola çıkacaksınız. Bu yolun sonu temiz, gayet güzel çıkmış. Böyle sanki böyle ağaçlıklı bir yerden böyle gidiyormuşsunuz gibi bir yol var. Ee, uzaklardan böyle bir iş şeyi olabilir arkadaşlar. Bir de balık burçları da bu arada evlenme teklifleri gibi durumlar olabilir. Alyansa benzer bir şey çıkmış çünkü. Belki onunla ilgili bir yola gidebilirsiniz. Ama ilk önce kariyer anlamında ve para anlamında ki şeyleri söyleyeceğim. Gerçekten de güzel, bol olan bir dönemdeler. Hatta önümüzdeki zaten altı Haziran'dan sonraki dönemde de altı Haziran'a kadarki dönemde iş anlaşmaları yapacaklar. Öyle söyleyeyim. Ve ondan sonraki dönemde de bunun meyvelerini fazlasıyla yiyecekler. Çünkü uçak şekli de çıkmış arkadaşlar. Böyle bir yere sanki uçar gibi bir şey var. Bir yere, bu uzun bir yere yolculuk yapacak balıklar. Öyle görünüyor. Evet. Bir de bir T harfi çıkmış arkadaşlar. Bu T harfi sizin çevrenizde olan birisi bu. Ama bu T harfinin olduğu yerde e, gözler var. Birilerinin belki sizin ilişkinizi kıskanıyor olabilirler. E, buna biraz dikkat edin çevrenizdeki kişilere. Belki sosyal medyadan fazlasıyla paylaşım yapıyorsanız göze de gelebilirsiniz bu arada. Biraz dikkat edin. Yani bu dönemde aslında balıklar sakinliğini koruyacaklar ama bazı şeyleri görmeleri lazım. Ee, yani biraz gözünüzü açın arkadaşlar. Siz arıyorsunuz illaki. Tabii ki güvenli bir liman arayışındalar balıklar.
Şimdi iş yapacağınız kişilerden önce kariyeri çünkü konuşuyoruz şu an. İş yapacağınız kişilere ne kadar güveniyorsunuz ya da bu kişilerle ne kadar yol alacaksınız? İleriye yönelik size nasıl bir güven verecekler? Onu da bu hafta biraz ölçüyorsunuz aslında kendiniz. Böyle bir yere bir toplanmışsınız, konuşuyorsunuz iş, iş yaptığınız kişilerle. Ve iş yaptığınız kişilerin arasında ateş grubundan ve hava grubundan birileri var arkadaşlar. Yani bu kişilerle eğer iş yapıyorsanız bunlar zaten ateş grubu, hava grubundan olan insanların çoğu hareketlidir zaten. Öyle çok sabit burçlar da değil. Ee, bunlarla iyi paralar kazanırsınız. Onu öncelikle size söyleyeyim. Yani çünkü hava grubu, hava grubundan mesela bir kova burcuyla çalışıyorsanız kova burcunuz sizi gelişmenize katkıda bulunur. Yani sizin ilerlemenizde, kariyerinizde ilerlemenizde katkıda bulunur. Böyle insanlar büyük ihtimal balıkların çevresinde zaten çoğunlukla oluyor. Bunu balıklar siz söyleyin bakalım yorumlarda. Çevrenizde kova burcundan, aslan burcundan birileri illaki vardır. Bunlarla iyi işler yapacaksınız arkadaşlar bu dönemde. Yolculuklara çıkacaksınız. İş yolculukları da var bunun içerisinde. Ticaret yapıyorsanız ticaretle ilgili şeyler de olabilir. Onu söyleyebilirim. Bir de domuz kafası gibi bir şey çıkmış. Bakın domuz kötü değil arkadaşlar. E, onu da söyleyeyim. Yani domuz bolluğu simgeler. Domuz, fil gibi şeyler çıkıyorsa bunlar bolluk anlamına gelir. Evet, bir kalp var size karşı. Birisi sizi ya aşık ya da hoşlanıyor. İkisinden birisi ama bir kalp çıkmış arkadaşlar. Bu çevrenizden kim acaba? Şimdi kariyer anlamında söyleyeceğimizi söyledik. Zaten çok iyi fırsatların olacağı bir dönemde sevgili balıklar. Dediğim gibi iş yapacağınız kişiler sizi geliştirecek. İşinizin büyümesinde size yardımcı olacaklar. Onun haricinde ikili ilişkilere gelecek olursam kalp çıkmış ve sizden hoşlanan birisi var arkadaşlar. Bu kişi e, sizle belki konuşma kararı alabilir. Ya da bir evlilik teklifiyle sizi şaşırtabilir bu dönemde. Hani tam ne olarak burcunu bilemiyorum. E, ama tabii ki uyumlu olduğu burçlardan bir tanesi olabilir balık burcunun. Evet. Harf çıkmış. Gene bir harf var arkadaşlar. Bu sefer böyle G harfi gibi bir şey çıkmış. İsmin içerisinde olabilir bu G harfi ya da soy isminin içerisinde olabilir.
Evet balıklar, sizin adağınız var. Böyle bir adak gibi bir şey çıkmış. Kurban Bayramı zaten yaklaşıyor. Hayrına bir şeyler yapacaksanız yapın. Bunun faydasını görürsünüz. Onu da söyleyelim. Ailesel konularda akrabalarınızla ilgili konular gündeme gelebilir bu dönemde balıklar. Ee, işte gelme gitme şeyleri olabilir. Ve ailenizden sizi düşünen birileri var. Yani evliyseniz e, belki aileler sizin hakkınızda düşünüyordur bir şeylere. İşte ne bileyim, ev yoksa size bir ev belki alabilirler bu dönemde. Size maddi anlamda destek de sağlayabilirler. Yani hane temiz görünüyor. Zaten dördüncü evinizde ki gezegenler sizi bu anlamda destekleyecekler. Böyle bir ağaç dalı gibi bir şey çıkmış böyle arkadaşlar. Ağaç dalında sanki böyle sarkan bir şey var böyle. Böyle meyve gibi görünüyor. Ya bir şeyi siz yapmışsınız, bir şeye yatırım yapmışsınız. Bunun meyvesini yiyeceksiniz. Sanki biri de böyle elini uzatır gibi onları böyle tutuyor gibi çıkmış. Yani bunun meyvesini yiyeceksiniz. Böyle bir yatırımlar vesaire falan bir şeyler yaptıysanız. Evet, toplu böyle kuşlar çıkmış. Sevgili balıklar. Yani toplu toplu böyle bir haberler gelecek. Böyle uf, artık neyle ilgili bir yerden haber bekliyorsanız büyük ihtimal haber gelecek. Onlar çıkmış. Bir de bir iki kişi böyle karşılıklı bir şey konuşuluyor. Bir anlaşmaya varılacak. Ee, şimdi ikili ilişkilerden konuşuyoruz tabii ki. İşi, kariyer anlamında söyledik söyleyeceğimizi. Belki bu kişiyle de bir yüz yüze gelebilirsiniz ama bu kişiyle ilgili bir kararsızlık da olabilir. Ee, biraz balık burçlarının çünkü dediğim gibi e, güven meselesi bu aralar onların en çok düşündüğü şeylerden bir tanesi, biraz böyle güvenli liman arar gibi e, bir arayışa girecek balık burçları. Öyle söyleyebilirim. Biraz o anlamda kararsız kalabilirsiniz. Yani sosyal medyadan arkadaşlar dediğim gibi bir telefon şekli gibi de bir şey çıkmış. Yani bir sosyal medyadan birileri size ulaşabilir iş anlamında ya da e, dediğim gibi bu ilişki meselesiyle ilgili. Size ani ani mesajlar atabilirler. Yani uzun dönemden sonra balık burçlarının işleri sıkılmıştı. Onu çok iyi biliyorum çünkü. Ee, biraz bir Nisan ayında durağanlık dönemi vardı. Sonra Mayıs ayında hareketlendiler biraz daha. Balık burçlarına biraz daha Mayıs iyi geldi. Bazı tabii kötü tarafları vardı ama e, tabii ki retro onları da etkilemişti Nisan ayının sonundaki retro. Birçok burcu etkiledi. Zaten söylemiştim onu geçmiş fallarda. Balık burçları da bundan nasibini aldılar zaten. Ama tabii o dönemi atlattılar. Artık barış balık burçları için de yeni bir dönem de başlıyor zaten. Hani iyi dönem zaten başlamıştı, onun üstüne kat kat gidecek bu, bu dönem.
C harfi çıkmış sevgili arkadaşlar. İsmin içerisinde C harfi olan birisi var. Bu kişi size böyle çok e, gönlü bol birisi bu. Size birçok konuda destek olacak. Yakın çevrenizden birisi bu. Ya sizi de kollayan birisi aynı zamanda. Onu da söyleyebilirim. Bu kişilerin değerini bilin. Bunları kaybetmeyin sevgili balıklar. Evet. Gayet güzel çıkmış arkadaşlar. Dileklerinizi lütfen tutun. Kanala abone olmayı unutmayın. Benim güzel enerjilerim güzel balıklara gitsin bakalım. Seviliyorsunuz. Ha, bu arada sanatla da ilgilenenler için de güzel, e, başarılı olacağı bir dönem. Öyle söyleyeyim. Balık burçlarının gayet iyi çıkmış. Öyle deniz kızına benzer bir şey de çıkmış arkadaşlar. Nasipleriniz var. Yani deniz kızının anlamı artık suda yaşayan efsanevi bir şey olduğu için, e, karakter olduğu için o yüzden onu da nasip olarak söylüyoruz. Yani gözler var. Biraz dikkatli olun tabii arkadaşlar. Biraz ritüeller falan, dualar okuyun ki bu gözler size etki etmesin. Evet, şimdi dileğimizi tutalım bakalım. Sevgili balıklar. Fal gayet güzel çıktı. Tabii astrolojinin verilerine göre de söyledik birçok şeyi. Ne olacağını. Evet, dileğiniz oluyor sevgili balıklar. Şöyle hem göstermiş de olayım. İki tane ayrı yolunuz var. Birinin dediğim gibi hem iş anlamında yol alacaksınız. Arkadaşlar bir rakamı çıkmış. Bir tarihinde, yani bir Haziran'da belki bir şeyler olabilir. Önemli bir şeyler. Ee, bu tarihe dikkat edin. Haziran bir. Zaten çok bir şey kalmadı. İki gün sonra Haziran bir. Onun haricinde burada arkadaşlar M harfi çıkmış. Bir de N harfi çıkmış. Ee, bunlar da gene bu tarihlerde zaten o rakamın olduğu yakınlarında çıkmış. Bu tarihle bir de V harfi çıkmış bu arada. Bu kişilerle işbirliği yapabilirsiniz. Bu tarihte önemli şeyler olabilir. Ee, ikili ilişkiler konusunda da önemli gelişmeler olabilir arkadaşlar. Onu da işaret ediyor bu. Yani çok temiz çıkmış burası. Öyle söyleyeyim. Ben bir şey göremedim. Gayet iyi çıkmış. Sevgili balıklar. Bakın. Gördüğünüz gibi bak kocaman bir balık. Görüyor musunuz arkadaşlar? Balina yani. Çok büyük bir nasip olacak arkadaşlar. Bunu siz kendi emeğinizin karşılığıyla alacaksınız bunu. Öyle söyleyeyim. Gayet de güzel çıkmış. Evet.
Evet sevgili balıklar, haftalık açılımı da bitirdik. Söyleyeceklerim bu kadar. Fazla bir şey göremedim. Söyleyeceğimi zaten söyledim. Notlarınızı iyi alın. Tarihlere dikkat edin birine. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bize geri bildir, size uyanları yorumlarda yazın bakalım. Teşekkürlerinizi bildirin. Destek olmaya istiyorsanız katıla katılabilirsiniz ya da teşekkür verebilirsiniz. Evet, şimdiden görüşmek dileğiyle sevgili balıklar. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.